Ürdün'de hükümetin onayladığı tartışmalı gelir vergisi yasasına protestolar başkent Amman dahil birçok şehirde 7. gününe girdi. Binlerce Ürdünlü İrbit, Tafila, El Kerak, El Remse ve Maan kentlerinde kemer sıkma önlemlerine yönelik vergi yasası protestolarını sürdürüyor. Başbakan Hani El Mulki'nin istifa etmesine rağmen göstericiler hükümet binasının bulunduğu Ad-Duvar El-Rabı bölgesine gitti. Hükümetin aleyhinde sloganlar atan göstericiler polis tarafından engellendi. Tasarı Uluslararası Para Fonu IMF'nin diktesi olarak görülüyor. Ürdün hükümeti tartışmalı vergi yasa tasarısını 21 Mayıs'ta imzalayarak parlamentonun birinci kanadı Temsilciler Meclisi'ne sevk etmişti. Kral Abdullah da yoğun protestolara neden olan vergi yasa tasarısı konusunda hükümeti ve meclisi uzlaşmaya çağırmıştı.